Herkese merhaba, Serap Nil kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size yeni doğan bebek alışverişinde neler olmalı ya da biz neler aldık bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu arada bebek odamızı biz tamamlamak üzereyiz. Malum artık süremiz kısalıyor. Dolayısıyla bebek odası ile ilgili hangi eşyaları aldık, odamızı nasıl dekore ettik, bununla ilgili bilgi almak istiyorsanız yukarıdaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yeni doğan alışverişinde gerçekten alınması gereken çok şey var. Belki de bizim de hala eksiğimiz vardır. Masada gördüğünüz gibi aslında bir sürü şey var ama mutlaka eksiğimizin çıkacağını düşünüyorum. Neleri unutmuşuz mesela, bunlarla ilgili bize de bilgi verirseniz çok sevinirim yorum kısmından. Biz masamızı boşalttık. Sizin de gözünüzü çok fazla korkutmamak adına tek tek ürünleri tanıtalım diye karar verdik. Evet, en çok anne babaların yakındığı, cepleri yakan ürünle <laughs> başlamak istiyorum. Bez bebekleri malum herkesin cebini yakan dert. Bez bebeğin, bez bebek diyorum pardon. <laughs> Bebek bezinde biz Prima ile başlamaya karar verdik. Hiç anlamadığımız bir konu olduğu için tabii ki de Prima'nın da farklı farklı serileri varmış. Bu serilerin içerisinde de yeni doğan bebeklerin cildi çok hassas olduğu için ve derileri çok fazla ince olduğu için en hassas dönemleri de olduğu için en iyisini almak gerekiyormuş. Bu yüzden de bunu en uygunu Prima'nın Pure serisiymiş. Aslına bakarsanız Prima'nın serileri içerisinde de en pahalı olanı da maalesef Pure serisi. Ama dedik ki kızımız için değer. Sonuçta ilk aylar çok önemli. Bu yüzden ilk aylarımızı atlatana kadar Pure kullanmaya karar verdik. Hem içeriği açısından çok iyi, pişik konusunda da gayet iyiymiş. Bebeğin cildine de iyi geliyormuş. Bu yüzden Pure alalım dedik. Sonrasında da bebek bakım örtüsü. Aslında ben bir tane daha aldım. Jenny Jelly'yi tercih ettik. Bunu da ailemiz tabii bebeğimize biz yokken bakacağı için hem onlara vermek için de yedek olarak aldık açıkçası. Bayağı bir paketi aldık. Tabii size burada örnek olarak bunu gösteriyorum. Bu tavsiye edildi. O yüzden bunu almayı tercih ettik. Bunları toplu aldığımız için açıkçası fiyatlarını çok fazla hatırlamıyorum ama hem bezi hem de bunu toplu bir şekilde almıştık bu arada. Ama tabii ki de biz hep indirimleri takip ettik. O yüzden siz de takip ederseniz daha iyi olur. Bebek temizleme pamuğuna geldim. Bu konuda gerçekten çok kararsızlık yaşadım. Çünkü büyüklerimize sorduğumuz zaman onların eski alıştığı yöntem işte ıslak mendille sileriz geçeriz tarzı biraz. Ama hem doktorumuzun önerisiyle hem de arkadaşlarımızın, yakınlarımızın önerisiyle bebek temizleme pamuğunun kullanmanın daha faydalı olacağını söylediler. Fiyatları da bunların oldukça uygun. Toplu alırsanız hatta daha da iyi oluyor. Bu yüzden indirimleri bence kaçırmayın derim. Bunu da nasıl kullanacakmışız? Kaynar suyla mutlaka pamuğu batırıp sıkıp ondan sonra kullanmamız gerekiyormuş. Mutlaka kaynar su olması gerekiyor. %100 pamuk bir ürün. Dolayısıyla alerji riskine karşı da önlem olarak iyi olacağını düşünüyorum. Bu yüzden biz pamuk kullanmaya karar verdik. Şimdi geldim alt açma örtüsü. Şu şekilde şöyle açıyoruz. Böyle çanta gibi duruyor. Benim çok hoşuma gitti.
Hem buraya malzemelerinizi koyabiliyorsunuz, hem bunu bu şekilde buradan ayırabiliyorsunuz da, bu özelliği de var. Bunu Kitty Kate'den almıştım. Sanırım Kitty Kate'in indirim zamanında almıştım. 100 liraya gelmişti diye hatırlıyorum. Bu arada Kitty Kate'in ürünleri de genellikle %100 doğal pamuktan üretildiği için de kesinlikle tercih sebeplerimin arasındaydı. Hem hoşuma gitti hem de dediğim gibi rengi de çok tatlı, pratik. O yüzden bunu almayı tercih ettik. Çanta olarak da kullanabilirsiniz. Bebek bezi torbasında da kloroplastı tercih ettik. Pudra kokulu, güzel bir koku vereceğini düşünüyorum. Kötü kokuları kapatacağını düşünüyoruz. Bununla ilgili çöp kovaları da var. Henüz şu an onu tercih etmedik ama ileride lazım olursa, bunlara çok fazla yetişemeyebilirsek ya da atmada çok zorlanırsak ya da üşenirsek onu alırız diye düşündük. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Dediğim gibi asla bebeğin alt açma kısmında kullanmayacağız ama diğer şeyler için tabii ki de ıslak mendil ihtiyacımız olacak. Kesinlikle parfüm ve paraben içermiyor. Bu yüzden de önerilerle beraber ve araştırmalarımız sonucunda Dali'nin Sensitive serisini seçtik. Bunu da e-bebeğin indirim zamanında almıştım. 3 tanesi 20 liraya falan gelmişti. Gayet uygun bir fiyattı. O yüzden size de mutlaka tavsiye ederim. Bu şekilde alt açma ile ilgili malzemelerimizi biz bu şekilde toparladık. Eksiğimiz varsa sizlerden tekrar söylüyorum, yorum kısmına yazabilirsiniz. Biz bu şekilde hallettik diye düşünüyorum. İlk bölümde size alt açma ile ilgili bilgileri verdik. Şimdi de bebek bakım malzemeleri neleri aldık, neleri kullanmayı düşünüyoruz, bunları gösterelim istiyorum. Mustela'nın bakım ürünlerini biz set halinde aldık bu arada. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Tabii ki de hep yakınlarımızdan mutlaka fikirlerini alıyoruz ama doktorumuzla da bu konuda özellikle danışmak istedik. Çünkü gerçekten bu malzeme bizim için çok önemli. Çünkü bebeğimizin teniyle direkt temas edecek ürünler bunlar. Bileşenleri ve içeriği kesinlikle doğal malzemelerden oluşuyor. Bu yüzden dediğim gibi bebeğimizin tenine direkt temas edeceği için bu konu bizim için çok önemli. Şu elimde gördüğünüz hem şampuan hem de vücutta da kullanıldığı için çok pratik geldi bize hem kullanış açısından. Şunu da söyleyeyim, bu ürünler gerçekten uzun süre kullanılıyor. O yüzden şu kadar para verdik işte aman yazık oldu falan diye düşünmemek gerekiyor. Hem uzun ömürlü hem de bebeğimizle ilgili gerçekten yakın temasta olacak olan ürünler bunlar. Bu da bebeğimizin masaj yağı. Hem banyodan sonra hem de ağladığı zaman işte sakinleştirmeye çalışırken kullanacağımız masaj yağı. Şu da hemen şöyle göstereyim. Pişik önleyici kremimiz. Pişik biliyorsunuz ki bebeklerin çok büyük sorunu. Dolayısıyla ilk baştan en iyisini alarak önlem almak istedik. Bu yüzden biz Mustel ürünlerini tercih ettik. Dilerseniz ürünleri tek tek de alabilirsiniz ya da dilerseniz set halinde de alabilirsiniz. Bu bize hediye gelmişti. Bu arada ona da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bebek malzemesi çok küçük görünüyor ama gerçekten çok külfetli bir hazırlık süreci geçiriyorsunuz. Yaşayanlar bilir ya da yaşayacak olanlar da bunu bilsin istedim. Dolayısıyla bu konuda biz yakınlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çünkü kimse kafasına göre bir şey almadı. İhtiyaç listemizi hazırladık. Şunları aldık, işte şunlar lazım, şunlar eksik kaldı diye belirttik. Ve yakınlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız ve ailemiz bizim eksiklerimizi bu şekilde tamamladı. Buradan herkese tekrar tekrar teşekkür etmek istedik.
Bunlar da banyo bakımında kullanılacak ürünlerimiz. Aslında bunlar hemen olmazsa olmaz ürünler değil ama kesinlikle heves ettiğimiz, bir an önce almak istediğimiz ürünlerdi diyebilirim. Biz burada eBebek'in kendi markasını tercih ettik. V-Baby'nin tarak fırça setini tercih ettik. Ama tabii ki de bebeğimiz hemen saçlı olacak mı olmayacak mı bunu bilmiyoruz. Ama dediğim gibi heves ettiğimiz için de çok tatlı küçük parçalar olduğu için hemen almayı tercih ettik. Bu da yine eBebek'in kendi ürünü doğal banyo süngeri. Bu bebeğimizin teniyle temas edeceği için önemli dedik. Bu da yine V-Baby'nin tırnak makası. Bilmiyorum, bakalım <laughs> tırnaklar ne kadar sürede uzayacak. Hepsini yaşadıkça göreceğiz. Sizlerle de paylaşacağız. Bu sabunu da gerçi Mustafa'yı kullanacağız ama bu da hoş bir koku veriyor. O yüzden odasında dursun istedik. O yüzden küçük minik bir sabun da almayı tercih ettik. Bu bölümde de sizlere bebeklerimizin 6 ay boyunca tek gıda maddeleri olan süt verme ile alakalı ürünler hakkında bilgi vereceğim. Bu gördüğünüz Lansinoh'un elektrikli süt sağma makinesi. Önerilen süt sağma makinelerinde en fazla bunu görmüştük. O yüzden bunu tercih ettik. Bu da hediyeydi bu arada, onu da söyleyeyim. Ben tabii bu arada ürünleri bayağı karıştırdım. Çok fazla <laughs> anlamadığım için de çok iyi yerleştiremedim. Ama içerisinde işte iki tane süt sağma olduğu için, tabii ki ikili olduğu için bir sürü malzemesi var. Açıkçası hiç bilgim yok. Neyi nasıl <laughs> kullanacağım bilmiyorum. Herhalde kullandıkça öğrenirim diye düşünüyorum. Şöyle malzemelerin bazılarını göstereceğim. Ama dediğim gibi hangisi ne işe yarıyor gerçekten çok fazla bilgim yok. Şu şekilde adaptörü var tabii, bununla oluyor. Kendi içinden de bu arada şey çıktı. Biberon çıktı. Ona sevindim. Tek anladığım kısmı şurası, biberonları. <laughs> İki tane biberonumuz var. Çantası çıktı. Yani tabii ki kutuyu taşımamak yerine bir yere gittiğim zaman şöyle çantasına koyarım diye düşünüyorum. Şöyle bir çanta çıktı. İçinden tek anladığım kısımlardan bir tanesi çantaydı. Bir de süt saklama poşeti çıktı. İki tane. Zaten bunun içinde ekstra aldım. Onu da size bilgisini vereceğim. Yani umarım herkesin tavsiye ettiği gibi güzel bir üründür. Ben de bunu kullandıkça göreceğim. Bu üründe kesinlikle indirimleri takip etmenizi isterim. Çünkü bazen fiyatın çok aşırı derecede arttığını görüyorum. Malum her şey zam geldiği için. 2 ay önce atıyorum 400-500 olan bir ürün bazen bir bakıyorum 700 lira çıkmış oluyor. O yüzden indirim zamanlarını mutlaka bence favorilerinize ekleyin ve takip edin bu ürünü diyorum. Şimdi de şunu tanıtacağım. Anne sütü saklama poşeti. Baby Me'nin aldık bunda da. Aslında bunda küçük böyle kutular vardı. Onların içerisinde de plastikti ama o yüzden plastik çok fazla tercih etmeyin dediler. O yüzden biz de poşetini almaya karar verdik. Bu şekilde minik minik saklama poşetleri. Özellikle çalışan anneler için ve daha sonrasında bebeğine süt stoğu yapmak isteyenler için de kesinlikle çok öneriliyormuş. Bir de 6 ay kadar bekletebiliyorsunuz biliyorsunuz ki anne sütünü. Bir de içine mutlaka tarihlerinde yazarsanız daha kullanışlı olur diye düşünüyorum. Ona göre işte en eski tarihten başlayarak kullanabilirsiniz. Ben çalışmaya devam edeceğim için özellikle bunları kesinlikle almam gerekiyordu. Bir de şu.
Bir tane de bundan aldık. Bu da pratik manuel göğüs pompası. Bu da V-Baby'nin, yani ebebeğin ürünü aslında. Bu da aslında bize hediye geldi bu arada. Bunun için tekrar teşekkür ediyorum. Bunun hastane ilk zamanlarda kullanılması açısından iyi olabiliyormuş. O yüzden mutlaka hastane çantasına koyun dediler. O yüzden mutlaka bu da bulunsun dedik. Ne olur ne olmaz bütün önlemleri alalım dedik biz de. Bu da bizim çok araştırdığımız ve en çok önerilen kesinlikle ürün olduğunu düşünüyorum. Philips Avent'in antikolik biberonu. Şöyle göstereyim size. Bu üründe şöyle bir şey var. Antikolik neden? Çünkü gaz yapmayan içeriğe sahip olduğu için bunu tercih ettik. Bir de ben ilk başta bu da aslında <laughs> bu arada hediye gelmişti, onu da söyleyeyim. İhtiyaç listemizden arkadaşımıza vermiştik. Cam aldırmadık çünkü cam ürünlerde bir kere hani atıyorum bebek tutmaya çalışıyor. Her an dökülebilir, şey olabilir ve bebeğe ağır gelebilir cam ürün. Bu yüzden cam olmayanı tercih ettik. Ama antik olması çok önemli çünkü kesinlikle gaz içermiyor. Bu açıdan bebekler için en önerileni buymuş. Yine kesinlikle indirimleri takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü fiyatlar gerçekten sürekli bir düşüyor, bir yükseliyor. Emzik olarak da tabii bilmiyorum, her bebek aynı olmuyor tabii ki de. Bazıları bunu reddedebiliyor, bazıları da kullanabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Bunu da Bips marka aldık. Çünkü anne memesine en yakın olan yumuşaklık açısından da Bips markaymış. O yüzden biz bunu aldık. Bakalım bizimki bunu kabul edecek mi hiç bilmiyorum. Bizler de herkes gibi yaşayıp göreceğiz bu durumu. Bebeğin yine kendi markası Baby Me'nin göğüs pedi. Bu da sağlıklı bir şekilde emzirme dönemi geçirmemiz için göğüslerin özellikle meme uçlarının nemli kalmaması için, tahriş olmaması için kullanılması önerilen başta gelen ürünlerden. O yüzden şimdilik ben bundan aldım 30 tanelik. Bakalım lazım oldukça tekrar devamını da alırım diye düşünüyorum. Fiyatları çok makul bunun da. Sanırım 20-30 lira falan herhalde. Yine dediğim gibi bütün ürünlerde olduğu gibi indirim zamanlarını kaçırmazsınız. Cebiniz için kesinlikle daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bu da Lansinoh'un göğüs ucu kremi. Bunda da İlk etapta bebeklerin alışma sürecinde kesinlikle göğüs hırpalanmalar olabiliyor, çatlaklar olabiliyor ve yaralar oluşabiliyormuş bebeklerin tam olarak anne memesine alışması için. O yüzden hatta bunu doğumdan önce işte yaklaşık 15 gün önce kullanılmasına mutlaka başlanması gerekiyormuş. O yüzden ben de bunu erkenden aldığım ürünler listesine ekledim. Bakalım kullandıkça göreceğiz ama çok fazla önerilen bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle buna güveniyorum. Silver Nuse'nin gümüş kapağı. Bunda da yine aynı şekilde biliyorsunuz ki gümüşün yaraları iyileştirme süresi çok daha hızlı. Bu yüzden meme ucu yaraları için de yine kullanmak için bu gümüş kapağı aldık. <laughs> Dediğim gibi hiçbirini tabii ki de şu an kullanmadığım için kesinlikle tavsiye ediyorum diyemiyorum ama çok fazla önerilenler de bunlar vardı. O yüzden bunları da ben indirime girdikçe almayı tercih ettim. Bunu da doğum sonrasında kullanmak için çok ideal olduğunu söylediler. Diğer pedlere göre emiciliği daha yüksek olduğu için ve anneler için özellikle doğumdan sonra ve de sezaryen doğumlar için özellikle dikişler olacağı için rahatlığı açısından herkes bunu önerdi. O yüzden Depend'in bu emici külotunu almayı tercih ettik.
Bu da bizim alırken aslında en fazla görüş ayrılığı yaşadığımız ürün. Bu konuda Can'la bayağı fikir ayrılığı yaşamıştık. Açıkçası ben normal işte temassız ölçer, alından ölçerleri ve çünkü fiyatları daha uygundu. O yüzden onları alalım diye tutturdum. Hani ateş ne olabilir ki, işte ölçeriz, ona göre davranırız diye. Ama Can bu konuda çok ısrarlı davrandı. İşte mutlaka en iyi ölçen, en iyi doğru sonucu veren. Çünkü bu konuda farklı deneyimler duymuş kendisi. Gerçekten de öyle. Sonra ben de ikna oldum. Çünkü ateş bu hani şakaya gelmez gerçekten. Çünkü ateşin sonucunda işte yanlış ölçümler sonucunda farklı hastalıklar da ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden biz de işimizi şansa bırakmayalım. En iyisi neyse onu alalım dedik. Braun'u seçtik. Braun IRT serisi 6520 olanı bu. Neden bunu tercih ettik? Çünkü doğru çıkma oranı %95 oranındaymış. Diğerlerine göre çok çok daha yüksek bir performanstı. Bir de şurada görüyorsunuz zaten aylara göre de kullanma şekli, işte verdiği değerler ona göre değişebiliyor. Dolayısıyla bebekler için, özellikle ilk dönemler için ateşli hastalıklar çok tehlikeli olduğu için biz en iyisini alalım dedik. Biraz daha müdavimlerine göre açıkçası fiyatı pahalı. Özellikle işte şu sıralar belki 600 civarındaydı. Ama biz alırken indirimdeydi. O yüzden bir tık daha indirimli aldık. O yüzden kesinlikle bu ürün için indirimleri bekleyin derim ama kaçırmayın. Çünkü bebek sağlığı bu şakaya gelmez. O yüzden bu konuda en iyisini almaya çalışırsanız çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi sıradaki ürünlerimizde bebeklerimizin eşyalarının temizliği nasıl olacak? Bununla alakalı bilgi vereceğim. Çamaşırlarını yıkarken özellikle de ilk, hani şu an tabii ki hiçbiri yıkanmadı. İlk çamaşır yıkamada kesinlikle granül sabunu seçtik. Bu da eBebeğin markası Baby Me. %100 bitkiseldir. Kesinlikle asla paraben içermiyor, parfüm içermiyor, koku da içermiyor. Tamamen doğal olsun diye özellikle ilk çamaşır yıkamada bunu kullanmak istedik. Toz deterjan gördüğünüz gibi. Çamaşır makinelerine gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. O yüzden bu sabun tozunu tercih ettik. Tamamen doğallığından dolayı. Parası da ücreti ne kadardı bunun da? Sanırım 40 civarındaydı. Ama dediğim gibi uzun süre kullanılacak ürünler. Aslında ben kokulu almayı tercih ediyordum. Ne yalan söyleyeyim. Güzel kokulu bir şey almak istiyordum, yumuşatıcılı. Ama ilk kıyafetler bebeğin hangisi nasıl bir tepki verecek, vücudu nasıl bir reaksiyon oluşacak bilmediğimiz için belki de alerjisi olacak, hiç bilmiyoruz. Dolayısıyla en doğal olanı tercih ettik. E-Bebek'in kendi markası Baby Me'nin likit emzik ve biberon temizleyicisi. Doğal bir ürün olduğu için bunda da bunu tercih ettik. Hem doğal hem de bu arada fiyat olarak da gayet makul fiyatlar, onu da söyleyeyim. O yüzden bunu aldım. Sanırım 15 lira civarındaydı. Biberon temizleyici fırçasında biraz acele ettik. Neden? <laughs> O yüzden acele ettiğim için daha doğrusu açtım bu arada. Açılmış bir ürün ama olsun. Zaten her türlü bunlar yıkanacak. Bunları almayı tercih ettik. Ek gıdaya geçtiğimiz zaman kullanacağımız ürünler. Onları göstermek istiyorum size. Aslında çok erken ama dediğim gibi ilk bebeğimiz. Dolayısıyla çok hevesliyiz. O yüzden Beğendiğimiz şeyler olduğu zaman almaya karar vermiştik. O yüzden aldık. Bu mama tabağımız çok tatlı, gördüğünüz gibi renkli. Melamin tabak. Genelde bebek mama tabakları melamin tabaklardan oluyor. O yüzden bunu beğenmiştik, almıştık. Bu arada bunlar nereden almıştık? BİM'in indirimli ürünlerinde gelmişti açıkçası ve bayağı normal fiyatlarına göre çok daha uygundu. O yüzden bunu almayı tercih ettik. Böyle çok tatlı bir şey. Yine e-Bebek'in kendi markası V-Baby'nin mama kaşığı, gördüğünüz gibi bu da ikili bir şekilde. Böyle renkli renkli almayı tercih ettik. Hem böyle bebişimiz iştahla yesin diye. Bunlar tabii dediğim gibi ek gıdaya geçtiğimiz zaman kullanacağımız ürünler. Paraben içermiyor kesinlikle ve yumuşak uçlu gördüğünüz gibi. Bu da Baby Time'ın meyve süzgeci. Bu şekilde meyvelerimizi süzgeçten geçirerek bebişimiz bunun tadını alacak. Bu da cam meyve rendesi. Bu ürünü de aslında BİM'den almıştık. Dediğim gibi indirim zamanlarını takip ederseniz çok daha karlı bir alışveriş yapmış olursunuz. Bu da minnoşumuzun %100 organik <laughs> ağız silme mendili. Bunlardan tabii çok çok aldık. Şu an bir tanesini gösteriyorum ama bayağı paket aldık. Çünkü sürekli bir şeyler akıtacakları için bunlarla silmesini gerçekleştireceğiz. Bu da çok tatlı gördüğünüz gibi Fisher Price'ın diş kaşıyacağı. Umarım diş çıkardığı günleri de bir an önce görürüz. Bunu renkli aldık. Fisher Price genelde hem oyuncaklarda hem de bu tarz bebekle daha temaslı olan ürünlerle tercih edildiği için bu markayı görünce kaçırmayalım dedik. Bu arada bu da BİM'e gelen bir üründü. O yüzden diyorum mutlaka indirimleri takip edin. Çünkü çok çok daha indirimli fiyata alabiliyorsunuz. Bu da silikon mama önlüğümüz. Mama önlüğümüz gerçi birkaç tane var. İlk bunu almıştık. O yüzden size bunu göstermek istedim. Devamında zaten mutlaka çok kullanılan ürünler olduğu için bunlardan sayıca çok fazla almayı tercih ettik. Bunlar da çekmece içinde kullanacağımız ve dolapların içinde kullanacağımız organizerlerimiz. MB'den aldık, Large aldık, S'de aldık ama onu dayanamadım, <laughs> açtım ve çekmeceye yerleştirdim. Onu da sonraki oda turunda mutlaka göreceksiniz zaten. Bunlar hem böyle dolapların düzeni açısından çok önemli oluyor, hem de düzen tertip açısından da. Şimdi biz yıkamalarımızı yaptıktan sonra hepsini böyle güzel bir şekilde dizayn edeceğiz. Sizlere de göstereceğim zaten. Bunlar tabii biraz daha bebişimiz ayaklandığı zaman kullanacağız. Kapak kilitler. Bunlar yine V-Baby'nin işte kapaklara takılacağı. Çünkü bebekler biliyorsunuz ki biraz ayaklanmaya başladıktan sonra yerlerinde durmayacaklar. Dolayısıyla her yeri açmaya çalışacaklar. Biz de önlemlerimizi şimdiden alalım dedik. Bu da köşe koruyucuları. Özellikle mobilyalarınız köşedeyse kesinlikle tercih etmelisiniz. Çünkü çocuklar ilk başta çok meraklı olacakları için dediğim gibi her yere kafalarını vurabilirler. O yüzden köşe koruyucularla biz her yeri korumaya çalışıyoruz. Özellikle bizim masamızın köşesini gördüğünüz gibi çok sivri. O yüzden bebişimizi koruyalım dedik. Bunlar da priz koruyucu. Çünkü o tarz şeylere çok meraklı olacaklar. Özellikle delikli şeylere ellerini sokabilirler. O yüzden prizlerinizi bu şekilde kapatırsanız bebişleriniz için güvenlik önlemlerini almış olursunuz.
Bu da yine farklı bir köşe koruyucu. Bunlar da BİM'e gelen ürünlerdeydi. Dolayısıyla biz bunları çok uygun fiyatlara temin ettik. Hep söylüyorum, indirimleri kesinlikle takip edin. Bu benim için çok özel. Neden? Çünkü kızıma aldığım ilk hediye. O yüzden bizim için çok özel. Bu nevresim takımı Karaca'dan almıştım. Bunu da indirim <laughs> zamanı almıştım. Sanırım ne kadardı? 80 liraya gelmişti ama normalde 100'ün üzerinde bir fiyatı vardı. Şu şekilde bu yastık kısmı çok tatlı, görmenizi istiyorum. Bunu da tabii yıkama işleminden sonra serdiğim zaman göreceksiniz mutlaka. Böyle çok tatlı bir kutusu da var. Çok hoşuma gitmişti. Çantamı Kanz'dan aldım. Bunu çok çok indirimli fiyata aldım. Aşırı derecede. Normal indirimlerin de dışında ayrı bir indirim vardı. Şöyle söyleyeyim size, yaklaşık 30 liraya yakın bir fiyata aldım. Normalde 100'ün üzerinde fiyatları var bunların. Rengi çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Böyle kız annesi olarak yine pembiş takmak istedim. Şu şekilde de gösterebilirim. Bölmeleri de var. O açıdan da çok iyi. Şöyle buraya biberon konulabilir ya da bu yanlara konulabilir. Burada ısı düzeyini dengede tutmak için malzemesi de var. Bu da çok hoşuma gitmişti. İç kısmı da gayet güzel. Bir de sırt çantası olarak kullanmak anneler için çok çok önemli. Burada yine bölmeleri var ve gördüğünüz gibi içi de gayet güzel. Yani bir yere giderken en gerekli malzemelerimizi koymamız açısından anneler için kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bizim bebek malzemelerimiz bunlar. Umarım eksik bir şeylerimiz yoktur. Varsa da sizlerden de mutlaka tabii hep yorumları istiyorum. Küçük kısımlar bunlar. Sonra büyük kısımlara geleceğim sizinle. Evet, gördüğünüz gibi en sonunda en büyük parçamızı sakladık. Bu da bizim minnoş bebişimizin küveti, kovası ve maşrapası olacak. Gördüğünüz gibi piresi de içinde çıkmıştı zaten. Bunu da çok uygun fiyata aldık. Sade olsun istedik. Böyle renklileri de vardı ama ne olur ne olmaz renkten belki sonra sıkılırız dedik. Yani bunu da en azından renkli bir şey tercih etmedik açıkçası. Bu şekilde şeffaf, sade, güzel bir şey olsun dedik. Bizim aldıklarımız bunlar. Unuttuğumuz bir şeyler varsa sizler de bize yorumlardan katılabilirsiniz. Hesaplı, uygun ve kullanışımıza, yani kullanma amacımıza uygun ürünler tercih ettiğimizi düşünüyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz.